Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta efsane bir oyundayız. IQ Obby oynuyoruz. Bak adamların ne IQ'su var, ne IQ'su. 76.000 IQ nedir ya?
Woohoo.
Aslında basit obby oyunları.
Aa, dedi ve yandı.
Ne oldu? Ne oldu? IQ Obby ya.
Nereye?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer kırmızılara mı basacağım? Tam tersi canlar, çok güzel yapmışlar ama ben her birini nasıl tahmin edeyim?
<laughs>
Bak buraya aldık.
Edeceğim, boşluğa bas o zaman. <laughs> Hayır.
Ciddi misin? Boşluğa basıyorum.
Aa!
Canlar yine tutturamadım. Tutturamadım. Boşlukta görmediğim için bak şöyle tam ortalarına denk gel.
Evet, evet.
Bak tam ortalarına.
Ama getiremezsen düşüyorsun.
Abi bu sefer de kırmızıdan mı gideceğim?
Kırmızıdan gideceğiz.
Canlar tam tersini yapmışlar. Bizim de IQ'muz yüksek olduğu için hemen çözdük tabii ki.
Aynen, aynen, jet hızıyla.
<laughs> Buradan kırmızıya basacağım o zaman.
Basacağız.
Bastım buna.
Hayır.
Basmayacak mıydım? Buna.
Bastın. Ona da bastın.
Ha basabiliyorum ben. Basmıyormuşum. Şöyle mi geçeceğim? Oh bele. Bir dakika basabiliyorum.
Hayır.
Nasıl geçeceğim?
Oraya bastın.
O bele.
Uzun süre durmayacaksın sen bence.
Aynen bastım. Öyle mi? O bele. Dur. O bele. Ay bir dakika, o çok zor canlar.
Haydi olmadı.
Şöyle basabildiğim kadar basayım. Mesela şuna da ona basamıyorum.
Evet, ona hiç basamıyorsun demek ki.
İki tane basabiliyorum bak. Şunu atladım. Şöyle. Çok güzel. Şöyle.
Hayır, çok çok zor.
Şöyle. Şöyle. <laughs> Geçtim. Ay burada tam ortalara mı basacağım?
Çok zor bu ya. Bence direkt boşluğa.
Boşluklara.
Aynen.
Boşluklara.
Kenarlara basarsan ölürsün dostum.
Boşluklara. Canlar IQ'muzun ne kadar yüksek olduğunu gördünüz mü?
Ya <laughs> harikayız.
Kaç IQ'muz var? Şurada gözüküyordu bak. Kaç IQ'muz varmış? Dur şöyle. Gözüküyor. Kaç?
Kaçmış?
10.
10. Şu ana kadar 10'muş.
10 IQ'muz var. Yükseltecek. Kesin boşluklara yine. O boşluk.
Evet, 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 evet.
Boşluk.
Hayır, öleceksin.
Tamam 10 IQ ile de bu kadar olur. <laughs>
Neden öyle diyorsun?
10 IQ'muz var. Yükseltmemiz lazım.
Sadece çok büyük olduğu için kutular.
Hayır çok zor. IQ ile alakası yok. IQ ile alakası yok ki bunun.
Bunun ya nereden geçeceğimizi biliyoruz ama zıplayamıyoruz.
Anam.
Çabuk.
Anam. Geçtim. Hadi bakalım.
Aradan geç.
Boşluklardan.
Hiçbirinden. Ay!
Diğer boşluktanmış canlar. Bu boşluk.
Hayır.
Şöyle yapsam.
Boşluk değil. Yine geçip geçip geçmeme şeyiymiş ya.
Bu tamam, bundan geçiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Ay, yine bundan geçiyoruz. Çok güzel.
Aha.
Hayır. Bir dakika, birini buldum.
Gidemedi.
Bundan o zaman yeşilden. Yeşilden. Hayır ya, bu çok zor.
Hayır ya.
Bunun IQ ile ne alaka? O zaman bir bundan bir boşluktan mı acaba? Aynen. IQ ya.
Ya var ya.
Kaç IQ'm olmuş bir bakayım.
<laughs>
Kaç olmuş? 14. 14 IQ'muz var. <laughs>
Neyse, zamanla yükseleceğiz be abi.
Şimdi buradan gitmeyeceğim kesin. Buradan gideceğiz. Buradan mı gideceğim? Hani buradan gitmeyecektim? Bunun IQ ile ne alakası var? Bir öncekinde geçirmediniz, niye buradan geçiriyorsunuz? Şimdi kırmızılardan. Kırmızılardan.
Tamam, çok iyi.
IQ ile alakası yok oyunun canlar. Farklı istedikleri gibi yapmışlar. Sonra demişler ki bunları zekiler bilir.
Aynen, buna IQ yapalım demişler.
Ama sen kafana göre yapmışsın. Kafana göre yapmışsın. Bak bunların üstüne değil değil mi?
Mesela topların üstüne zıplamayın demişler.
Topların üstüne değil. Boşluklara mı?
Boşluğa zıplayın, topların arasından geçin demişler.
Dümdüz gitsem buradan. Dümdüz gitsem buradan. Hem çözebiliyoruz. Ay çıkamıyorum. Ha çıkabiliyorum.
Zıplayamıyoruz ama. Ama biz zıplayamıyoruz.
Tamam tırmanabiliyorum. Buradan nasıl gideceğim?
Buradan da ortada kuyu var, yandan geç.
Hayır. Kenarlardan mı gideceğim? Hayır.
O hayır, üstüne basacaksın o zaman.
Ha, zıplaya zıplaya gidebiliyorum.
<laughs> Ya var ya.
Canlar bunun IQ ile hiçbir alakası yok. Bu nasıl IQ bu oyun? Hiç alakası yok. Ay.
Dur dur, ne yaptın sen?
Hoplaya zıplaya mı gideceğim buradan da? Hayır, sağa sola atıyor beni.
Niye ama?
Bilmiyorum. Anam anam anam, bir oraya bir o yana da bir o yana da salla.
Ya hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Buradan nasıl gideceğim?
Ya gidemiyoruz.
Hoplaya zıplaya. Hayır çok zor. Ay ay.
Hiç düşmeden gitti, farkında mısın?
Anam. Hiç düşmeden gittim. Buradan nasıl gideceğim? Hop.
Hayır öldün, çok uzun süre kalma.
Hayır, büyükler değilmiş. Küçükler mi? Küçükler bence. Bak büyükler yanıyor bence.
Hop, hayır.
Büyükler yanıyor canlar, çözdük. Tamam küçükler. Onu bir daha denedik, çözdük.
Ya var ya.
Obeley.
Evet.
Obeley.
Hiç denememiz gerekirken bunlar hareket ediyor.
Çok kolay ya. Çok kolay. Haydi. Ne oldu? İçinde kaldık.
No. Evet, içinde kaldın. İçinden geçiyor.
Ha kırmızılara mı basmayacağım? Çok güzel, kırmızılara basmayacağım. Ne oldu?
İçinden girip çıkıyoruz. Bir girip çıkıyoruz.
Çok güzel.
Hayır.
Hayır düştüm. Bunu nasıl yapacağım anlamadım. Bu IQ'm yetmedi. Kaç IQ'm olmuş?
<laughs>
28 IQ'm var, yetmiyor.
Aklım yetmedi diyor.
Kaç IQ'm olduğunu da görebiliyorum canlar yani orada. Bak şuradan. Dostum.
Ya çok fenasın ama beklemiyorsun ki.
Hayır. Niye bekleyeceğim ki?
Yukarı çıkartmasını bekleyeceksin seni.
Ha böyle bekleyeceğim mi? Şimdi mi?
Evet, öbürünü atlayabilmen için hayır.
Şimdi mi? Şimdi mi? Aynen.
Hayır.
Buradan gideceğim. Bak kolaymış yol. Niye yandım?
Niye öldük? Hadi bir bakalım niye öldük.
Niye?
Ya gidiyorsun gidiyorsun aynı yerde ölüyorsun ya.
Yanından mı gideceğim?
Hayır.
Hayır yanından mı gidiyor? Üstünden çıkabilir miyim? Üstüne çıktım. Canlar ya IQ'muz kaç olmuş?
Ya şuna bakıp durmaz mısın?
32. 32 <laughs> IQ ile gidiyoruz. Anam hızlandım. Hızlandım.
Az 32 aku.
Hızlandım. Hızlandım. Çok zor. Çok hızlıyım.
Şu abla da bizde yanıp duruyor.
Çok hızlıyım.
Amina.
Onun IQ'suyla bizim IQ'muz yakın bence. <laughs> Senin de mi 30 IQ'un var?
Amina. Herhalde. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Geçtim. Çok hızlı geçtim. Buradan ne yapacağız? Dümdüz mü gideceğiz?
Hayır, kesin bir şey yapacaksın.
Hayır. Gidemiyorum. Şöyle yanına git. Yanından da olmuyor.
İşte var ya, ben dedim.
Aklıma gelen başıma geldi.
Ne geldi?
Tırmanacağım.
Bu mu yani?
Tırmanacağım. Bence tırmanacağım.
Hop.
Obele.
Hop.
Obele. Hayır çok zor.
Hayır. Hop.
Hayır çok zor.
Hop hayır.
Obe.
O hayır.
Obele.
Hayır.
Obele. <laughs>
Hayır. Yapamıyorsun ya. Nasıl tırmanılıyor buna?
Çok zor. Şöyle kafamda kurtarmaya çalışıyorum ya.
Kullanım kılavuzu yok mu bunun?
Obele. Obele.
Al işte IQ'nu kullan. Hadi.
IQ'm, kaç IQ'm var acaba bakayım.
Hadi 32.
34.
34 olmuşuz. Hadi kullan.
Zekam yetmiyor. Anam.
Fışkırıyoruz mübarek.
Hayır çok zor. Ben bir de karşı tarafı nasıl geçeceğim?
Ya direkt de yürüyemiyoruz değil mi? Tam karşıya da geçemiyoruz.
Obele. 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 Obele.
Hadi.
Obele.
Ya hayır ya. Hadi.
Anam.
Aferin aferin, çok güzel.
Karşıya mı atlayacağım? Şunun en üstüne atlasam. Oo!
Ay aman.
Ha, buradan geçebiliyor muyum? Çok güzel. Ha, geçemiyorum. Bunun da üstüne çıkacaksın diyor. Hayır ya. Çok zor.
Ya biz çıkmadan oynasak.
Oy. Anam.
Tutunmuştuk yani güzel. Bari aşağı atlasaydın.
Hadi.
Oo!
Aday.
<laughs> Canlar tamam.
Olduk mu 36 IQ?
Şu kırmızılara basarak gideceğim. Hop. Hayır. Kaç IQ olmuşum?
Aha!
36 IQ olmuşum.
Ortaya basacaksın demek ki.
Şuraya mı? Hayır.
Ortaya dedim ya.
Nasıl? Şu boşluğa mı?
Evet. Aa, orada da demiş.
Hayır. Ha, bunun aynısı yanda da var. O zaman tam ortaya basacağım. Aynen bak.
İşte benim dediğim buydu. Ben zannettim ki burada uçtun.
Bak şunun şuralarda kırmızı bak. Şuralarda kırmızı.
Ay!
Hayır.
Yandın. Yandı gülüm ketene.
Bak şöyle.
<laughs> Aşağı atladın.
Hayır. Çok zor.
Ya biz nereden bilelim?
Oho bele. Görmüyoruz ki.
Hadi.
Görmüyoruz. Yandım. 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 <laughs> Canlar çok garip sesler için özür dileriz.
Hayır, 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 hayır. Geç artık.
Çok zordu. Peki buradan şöyle giderim. Ha gidebiliyorum. Çok kolay.
Öyle gidemezsin işte.
Nasıl gideceğim?
Şu karşıya zıplayacaksın.
Şöyle gitsem dümdüz. Ha karşıya mı zıplayacağım? IQ'm yetiyor mu? Ana! Yetmiyor. Kaç IQ'm var? 38 yetmiyor işte.
<laughs>
<laughs> 38 IQ olunca olmuyor. Şöyle gitsem şu tarafa gider.
Aa, düştün. Tam tersinin.
Tam tersi gidecekmişiz.
Bak 3 birim git. Dur. Dur. Dur.
<laughs> Canlar IQ'muz yetiyor yani.
<laughs>
Burada ne yapacağız?
Git gide arttırarak IQ'muzu.
Şunun üstüne tam görünmeyen merdiven var.
Aa, düştün.
Hayır. Ben bunu nasıl geçeceğim? Canlar inanılmaz güzel ve eğlenceli oyun.
Ya biz ne eğlenceli ama nereden bilebiliriz ki?
Anam.
Kim bilebilir ki?
Anam. Hayır. Çok güzel geçtim.
Abi biz bundan nasıl gideceğiz? Abi nasıl gideceksin? Sen kıvırıp duruyorsun ya.
Topla.
Aa!
Tam atlayacağım zaman çeviriyorsun ama.
İşte çevirmeden atla.
Atladım. Kandırdım.
Aa, atlasana şuna.
Kandırdım. Aa, bindim.
Ama düşüyoruz, ne yapacağız?
Ama çok zor.
IQ'muz yetmiyor buna.
IQ'm yetmiyor. Kaç IQ'm var?
<laughs>
42. 42 yetmiyor canlar. 40.
Buna daha üstün bir şey olması lazım.
Hayır.
<laughs> Ortaya atla.
Hayır. Şöyle ortaya uzun atlasam. Obeley. Olmuyor.
Ne yapıyorsun? Bir bekle ya. Geleceğini hesap ederek atlasana.
Nasıl hesap edeyim? Neyini hesap edeceğim?
Ya bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Atla şimdi. Ay.
Atlıyorum ama o altında dönüyor sürekli.
<laughs>
Bak o, bir dakika ya, böyle düştüğüm zaman sanki birileri varmış gibi oluyor. Farkında mısın? Bak. Sanki birileri de birlikte oynuyormuş. Ha çok güzel. Olmadı.
Nereye? Ha çok güzel ya.
Ha çok güzel. <laughs> Hop.
<laughs> Sen var ya.
Aha, yakalasam da ben onu...
Ya biz direkt yürüyemiyoruz mu? Zıplamadan.
Hayır, o sürekli dönerse ben geçemem ki zaten. Bölüm geçebiliyor muyum? Ha şuradan geçebiliyorum. Ne istiyorsun? Aynen geçeyim. 10 IQ'mu istiyor. Sen beni IQ'larımı alarak.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun?
Tamam verdim 10 IQ'mu. Kaç IQ'm kaldı? 32 kaldı.
<laughs> Kaçak köprü altı.
<laughs> Canlar burada ne yapacağım?
Ya ora nasıl geçiliyormuş? Çok merak ettim ya.
Ben de bilmiyorum. Buna. Hayır. Buna.
Buna.
Hayır. Buna. Hayır. Abi geçmişim.
Ay geçmişsin.
Ha geçiyorum.
Aa iyi.
Ha geçtim.
Çok güzel.
Doğrular nasıl buldum hemen? IQ'm çok yüksek benim.
<laughs> Düşecek.
IQ.
Aa.
Merdiveni tutundun.
Çok güzel geçtim kırmızıdan. Hiçbir sıkıntımız yok.
La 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 la.
La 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 la. İşte IQ seviyesi 38 olunca. Biraz önce 42 idi, 10 tanesini borç verdik.
Aynen, çok istediler bizden, biliyor musunuz?
Çok istediler. Ay burada yandım. O zaman şurada.
IQ'muz yetmiyor, bize bir IQ verirsin mi dediler.
O zaman şuraya.
Biz de veririz kız dedik.
O zaman nereye gideceğim şimdi? Burada IQ'm yetmedi buraya.
<laughs>
Ha orada yetmiyor IQ'm 38.
Oraya kadar yetmiyor bizim IQ'muz. Şu kenardan mı geçsek?
Buraya. Nasıl?
Şu kenardan mı dolaysak acaba?
Buraya bence. Bak şuraya geçebilsem, dokunmasam IQ'm yetecek de.
Ya işte IQ'muz oraya kadar gitmiyor diyorum işte.
IQ'm yetmiyor mu diyorsun oraya kadar?
Şu tarafa geç o zaman, şu ilk geç bu tarafa.
Aynen. Ha şöyle mi diyorsun? Şöyle, şöyle, şöyle.
Oy oy.
Şöyle.
Oy oy, havada da yanıyorsun ya.
Şöyle, şöyle.
Evet öyle ama geçemiyoruz.
Hayır. Nasıl geçeceğiz canlar burayı?
Bir 10 IQ daha veremem, kusura bakma.
Şöyle kenarda. Ha bak çok zekiyim. <laughs> Düştüm.
<laughs>
O kadar da zeki değilmişim.
Demek ki oradan gidilmiyormuş.
Canlar bu çok zor.
Ama hadi bunu böyle geçtin, öbürünü nasıl geçeceksin?
Şöyle.
Hadi bunu geçtin, öbürünü nasıl geçeceksin?
Yanmadım. Şöyle.
Hadi bunu geçtin, öbürünü nasıl geçeceksin? Düşeceksin, gidip durmasana.
Hayır.
Ben dedim.
Ama ne yapacağım? O zaman şuradan.
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.
Daha şuraya. Dayı nasıl geçtim ben oraya ya?
Oo, işte zıplıyordun. Çok zıpla.
Bobele.
Çok çok zıpla, çok zıpla. Çok çok zıpla, çok zıpla.
Canlar inanılmaz zor. Bir sonraki bölümü gelirse burayı geçip IQ'larımızı yükseltebiliriz. Adamların 75.000 IQ'su varken bizim 32 IQ'muz var. Yapacak bir şey yok.
32 değil lütfen, bak oraya. Bak o tabloya 38, onunu borç verdik.
Kaç olmuş? 38 olmuş. Şu an 38. Onunu borç verdik, 48 sayılabiliriz.
Onu borç verdik lütfen. Ailemize buradan katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.